Bugün videoma sevimli dostlarımla başlıyorum.
Ana. Ana.
Merhaba canlarım. Bugün börülce yemeği yapacağız. Ama öncesinde bahçemden beraber toplamak istedim. Tarifime geçmeden önce sizleri bahçemle baş başa bırakıyorum. Haydi şimdi hep beraber tarifimize geçelim. Önce börülcelerimizi ayıklıyoruz. Bir tane soğanımızı doğruyoruz. İki tane domates, üç dört kaşık yağla soğanımızı kavuruyoruz.
Domatesimi ekledik, sonra bir buçuk çay kaşığı tuz ekledim. Domates kavrulduktan sonra salçayla toz biber ekledim. Salça kavrulduktan sonra börülceleri ekledim. Börülceler kavrulduktan sonra suyu ekledik. Yemeğimiz servise hazır. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.